Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimde de bir önceki seride 10 soruda temel seviyede Excel'de neler yapılabilir? Excel'i açtığınız zaman zorlanmamanız adına arkadaşlar yapacağınız bir takım işlemleri anlatmıştım. Şimdi de buna devam edeceğim aslında. Burada da 8 tane sorum var. Bu 8 tane soruda neler anlatmış olacağım sizlere. Şöyle, eğer yazdığınız bir tablo varsa bir tablo oluşturma nasıl yapılır ve bu tabloyu sayfaya nasıl sığdırabilirsiniz? Sadece belli bir alanın yazıcıdan nasıl çıktısını alabilirsiniz ve sayfanızı yatay, dikey nasıl yapabilirsiniz? Bunlardan bahsetmiş olacağım. Ortalamadan bahsetmiş olacağım. İsterseniz hızlıca başlayalım. Şimdi aşağıdaki tabloyu oluşturunuz diye soru 1 olarak tabloyu oluşturunuz diye bir sorum var. Tabloyu oluşturmak aslında bu tabloda çok zor değil ama bir sonraki adımda tablo oluşturma ile ilgili tabii ki sorularda soralım. Ürün adı, ürün fiyatı, iskonto, ardından indirim tutarı, ardından indirim tutarı, satış fiyatı diyelim biz sadece. Bir tane yazmışız çünkü. Şimdi bunların eğer arka planını değiştirmek istiyorsanız, boyutlarını değiştirmek istiyorsanız yazı boyutlarını, şurada girişte boyutlarını değiştireceğiniz bir alan mevcut. Şurası ya da burası arkadaşlar. Şimdi ben bu alanın arka planını da boyamak istiyorum aynı burada olduğu gibi. Bakın yeşil ve arka planı yeşil, yazı rengi beyaz. Arka planı yeşil yapıyorum. Yazı rengini şuradan ayarladığım için yazı rengini de beyaz yapıyorum. Geliyorum buraya buzdolabı yazıyorum. Ve devam etmek adına arkadaşlar siz devam ettirirsiniz artık. Şuraya kadar seçiyorum ve tablo oluşturmak istiyorsam da yine giriş bölümünde buradaki bölümü açtıktan sonra tüm kenarlıkları seçtikten sonra bu şekilde tablo oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Tablo oluşturduktan sonra eğer buradaki 25.000 TL'nin mesela yazdığınız rakamın arkadaşlar bir TL eklemek istiyorsanız yanına mutlaka şurayı kullanıyorsunuz. TL ekletiyorsunuz. Bunlardan da bahsedeceğim. Eğer bir yüzde işareti ekletmek istiyorsanız burada yüzde işaretini tek yazıp ardından rakamı yazabiliyorsunuz. Buradaki rakamları yine TL ile ekletip bu tabloyu oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi bir sonraki adımda da şu TL ve yüzde işlemlerini nasıl yapacağız bunlardan bahsetmiş olacağım. Şimdi Burada tabloyu oluşturduğuma göre sayfayı yatay yapabilirim artık. Çünkü ikinci sorum sayfayı yatay yapma işlemi. Sayfamı nasıl yatay yapabilirim? Sayfa düzenine gelirim. Yönlendirme diye bir bölüm var. Sayfamı yatay buradan yapabilirim. Dikey ve yatay diyor zaten. Yatay dediğim zaman bakın normal şartlar altında sayfam dikeyken baskı ön izlemeye tıkladığımda bakın sadece indirim tutarına kadar olan kısım yazıcıdan çıkıyor. Diğerleri yazıcıdan çıkmıyor. Yani şuraya kadarki olan kısım yazıcıdan çıkıyor. Ama ben bunları istemiyorsam eğer, hatta şu kısmı sileceğim bu arada. Şöyle yapsam silerim. Sağ tuş sil diyelim. Şimdi sayfamı yatay yapmak istiyorsam dediğim gibi sayfa düzeninden, yönlendirmeden sayfamı yatay yapabilirim. Peki sayfamı yatay yaptım. Şu çizgi arkadaşlar gerçekten yatay olup olmadığını bir görüntüleyelim öncelikle. Bakın sayfamı yatay yaptığımda sayfam bu şekilde yatay dönmüş oldu. Ardından tabloyu baskı ön izlemede görüntüleyin diyor. Baskı ön izleme dediğiniz yer arkadaşlar şurası. Bakın hızlı başlat çubuğunu buradan kullanabilirsiniz. İstediğinizi buradan ilave edebilirsiniz. Baskı ön izleme burada zaten ekli olduğu için hiç gerek duymuyorum. Direkt bu kısma tıkladığımda sayfamın yatay olduğunu buradan görüntüleyebiliyorum. Yalnız sadece indirim tutarı olan kısma kadar çıkmış. Ona dikkat ediyorum. Bakın şimdi şuradaki tırtıklı olan yer arkadaşlar sayfanın bittiğini gösterir. Dolayısıyla sadece şuraya kadarki olan kısım yazıcıdan çıkar. Ondan sonraki kalan kısım yazıcıdan çıkmaz. Dolayısıyla diğer soruya geçtiğimde de bunu göreceksiniz zaten. Diyor ki tabloyu sığacak şekilde sığdır diyor. Peki ben tabloyu sığacak şekilde nasıl tabloyu nasıl sığdırabilirim, küçültebilirim ya da öyle diyebilirsiniz. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle görünüme gelirsiniz. Görünüm menüsüne. Şurada sayfa sonu ön izleme diye bir seçeneğiniz var. Sayfa sonu ön izlemeye tıkladığınızda sayfa 1 diye yazar burada zaten. Sayfa 3 diye yazıyor bakın. Sayfa 2 şurası. Bakın küçücük gözüküyor buradan. Şu tırtıklı olan çizginin olduğu yerden çift yönlü ok şeklini aldığı zaman farem şöyle sağa doğru genişlettim. Artık buraya kadarki olan yer sayfa 1 olan yer. Yani bunu siz isterseniz daraltabilirsiniz, isterseniz genişletebilirsiniz. Ama ben tablonun tamamının görüntülenmesini istediğim için buraya kadar genişlettim. Ardından normal kısma dönebilir miyim? Evet, dönebilirim. Normale tıkladım.
Şimdi tekrardan baskı ön izlemeye bakın demiş. Tekrardan baskı ön izlemeye tıkladığımda sayfamın tamamının, tablomun tamamının sayfama sığdığını görüntüleyebiliyorum. Geri dedim. Ardından diğer soruya bakalım. Tabloyu baskı ön izlemede görüntüledik. Bu bitti. Tablomu yatay ve dikeyde ortalayınız diyor. Bakalım baskı ön izlemede tablom nerede duruyor? Tablom üst tarafta duruyor ama ben tam olarak sayfanın ortasına gelmesini istiyorsam yapmam gereken işlem önce sayfa düzenine girmek. Ardından arkadaşlar kenar boşlukları kısmına tıklayıp özel kenar boşluklarına tıklayıp kenar boşlukları sekmesinden ortala yazıyor bakın burada altta. Yatayda ve dikeyde ortalayı seçip ardından tamam dediğimde artık bu sayfamdaki tablom tam olarak ortalanmış olacak sayfama. Evet, tekrardan baskı ön izlemeye giriyorum. Sürekli giriyorum çıkıyorum ki görün diye. Ardından arkadaşlar tablonuzun diğer soruya geçiyorum. 7. soruya. Tablonun yalnızca C sütununa kadar olan kısmın çıkmasını sağlayınız yazıcıdan diye söylemiş. C sütunu, burası A sütunu, B sütunu ve C sütunu. Sadece şu kadarlık alanın yazıcıdan çıkmasını istiyorum. Geri kalan yazıcıdan çıkmasın. O zaman sadece çıkmasını istediğim yeri seçerim. Sadece çıkmasını istedim. Bu sadece satır da olabilir. Şu kadarlık bir yerde olabilir. Sadece sütun olarak düşünmeyin bunu. Bu kadarlık alanı seçtim. Ardından yine sayfa düzeni bölümünde arkadaşlar şurada yazdırma alanı diye bir seçenek çıkıyor. Yazdırma alanına tıklıyorsunuz. Yazdırma alanını belirle diyorsunuz. Yazdırma alanını belirle dediğinizde ve baskı ön izlemeye tıkladığınızda sadece yazıcıdan çıkmasını istediğiniz, yani sadece seçtiğiniz alanın yazıcıdan çıktığını görüntüleyebilirsiniz. Bunu temizlemek adına arkadaşlar yazdırma alanını temizleyiniz diyor. Bunu temizlemek adına ne yapabilirim peki? Tabii ki gene sayfa düzeni bölümünden yazdırma alanına gelip yazdırma alanını temizle dediğinizde tekrardan baskı ön izlemeye tıklıyorum ve bütün tablomun yazıcıdan çıktığını görüntüleyebiliyorum arkadaşlar. Şimdi sorular buraya kadardı ama bunun devamı gelecek tabii ki. Daha başka örneklerle birlikte Excel'i sizlere tanıtmaya, anlatmaya devam edeceğim. Mutlaka takipte kalın diyorum. Mutlaka abone olun ve mutlaka kanalımı inceleyin.
Ve incelediğiniz zaman göreceksiniz ki bir sürü işinize yarayacak tarzda hem kısa videolar şeklinde hem uzun videolar şeklinde video göreceksiniz. Bunları mutlaka takipte kalın, inceleyin, öğrenin, durdura durdura öğrenin arkadaşlar. Yapa yapa sınav soruları var mesela. Excel'de sınavlar nasıl yapılıyor? Ben halk eğitimde öğretmenlik yapıyorum arkadaşlar. O yüzden neler soruluyor halk eğitimde ya da başka kurslarda, özel kurslarda da çok çalıştım. Neler yapılıyor, neler soruluyor bunlara da bakabilirsiniz. Şimdilik bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.